Tüm kızların aklındaki soruları cevaplandırmak için Firuzan Güzellik Salonu'ndayım. Bugün uzun zamandır yaptırmak istediğim protez tırnaklar ve ipek kirpiklerim için Firuzan'ı tercih ediyorum. İçeride profesyonel bir ekip beni karşılıyor. İlk olarak aklımdaki protez tırnağı anlatmakla başlıyorum. Nergis Hanım işinde iyi olduğunu ilk aşamada belli ediyor. Hızlı bir manikür işleminin ardından protez yapımı nihayet başlıyor. Yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Hemen ardından ipek kirpik işlemine başlıyoruz. Bu sefer isminden sıkça söz ettiren Firuzan Hanım bu aşamada bana eşlik ediyor. Renkli kirpik seçerek göz yapıma uygun sağlayacak tonu yakalıyoruz ve Firuzan işleme başlıyor. Protez tırnakta elde edilen başarı bakalım bu alanda da geçerli olacak mı? Firuzan işini hakkıyla yapıyor ve yine tüm samimiyetimle söylemeliyim ki sonuç harika. Şimdi fiyatlara bakalım. Protez tırnak akrilik 300 TL'den başlıyor. İpek kirpik 280 TL'den başlayan fiyatlarla danışanlarını bekliyor. Kirpik yoğunluğuna göre de fiyatlar değişebiliyor. Bence sizler de bu işlemler için Firuzan'ı tercih edebilirsiniz.